Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Dead by Daylight videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten son günü bir önceki videoyu açıkçası aynı anda çekiyorum. Ha, ceza kancam var, hem de 4 yükü var. Ceza kancası, jeneratör patatan ceza kancası, acı armağanı herhalde Türkçesi. Ondan var. Sanatçı da oynamamı çok istiyordunuz, o yüzden sanatçı aldım. Bakalım bugün bu maç nasıl şeyler geçireceğiz. Aha, içeride bir tane arkadaşımız var. Hemen onu gördük. Şöyle sallasam 3 tane. Aha, yedi içerideki. Şöyle dönelim. Şimdi burada pencereden onu atlamaya forcelayacağım ki kafasındaki kargaları atmaktan vazgeçsin istiyorum. Ah be, kurtuldu. Tamam, burada artık oynayamaz. Çıkması gerekiyor bu spottan. Çok güzel. Bir tane daha şu gidiş yoluna. Oraya da girmekten vazgeçti. Şimdi o zaman düz vurabiliriz. Bu kadar fazla korkuyorsan senin bu zaafların üzerine oynarım. Şimdi yanmayan bir tane perkimiz var. Yanmayan perkleri seviyorum. Yanan da 3 tane var. Bir tanesinin ceza kancası olduğunu biliyoruz. Acı armağanı o net. Kitledik onu. Değiştirirsem fikrimi söylerim üstüne. Şimdi oradan atlayacak mı? Atlama noktası yokmuş. Şöyle yapacağız. 1, 2 ve şöyle 3. Birini illaki yiyecek. Ah, kafasındakini kurtardı. Oo, arkadakilere falan bulaştırdık. Güzel oldu. Bunu burada düşürelim. Tamam. Arkadakilere bulaştırmamız iyi bu arada. Şöyle gelecek mi? Hadi. Ah be! Mum yakındı. Çocuğu asmaya gitmem lazım bu arada. Şuna bir tane vurayım ama ya. Çok dibine kadar geldim. Vallahi vurmazsam üzülürüm. Tamam. Okey. Onun düştüğü yere, o jeneratöre doğru, hatta tam düştüğü lokasyona doğru bir tane atalım. Kaldırdı mı onu? Yok, tamam, hala yerde bekliyor. Okey, güzel o zaman. Ah, kaldırdı şimdi. Gel buraya. Gidemezsin bir yere, hayır. Salmam ki. Seni salmam kanka burada. İmkanı yok. Şu jeneratöre oturmuş olabilir. Jeneratörden kalk. Oğlum beni kilitlediniz buraya be. Aha, yedi kafasını en azından. Şimdi ona bir tane deneyeceğim. Şöyle deneyeceğim. Biri de yer belki. Hasar veririz. Olmadı. Arkada başka bir Mikele'ye çarptı. Thrilling Tremors var. Güzel. Güzel. Thrilling Tremors'un olduğunu görmek güzel. Ceza kancamızı alalım şöyle. Ceza kancası alamadım. Çünkü bütün jeneratörler kapalı diye alamadım. Bu ceza kancasının olmadığı anlamına gelmiyor. Tamam. Thrilling Tremors'u bekleyip atacağız bir sonrakine. O zaman soldaki perk Thrilling Tremors. Kilitledim. Ceza kancası acı armağanı zaten kilitlemiştik. Onun şu anda o çalışmamasına rağmen o olduğuna daha da emin oldum. %100'den yani benim kafamda. Şöyle içeri doğru salladım. İçeri girmekten vazgeçti bu yüzden. Şöyle gidiş yoluna salladım. Bu sefer atabiliriz. Güzel. Şimdi iki tane attığım için cooldown hemen gelecek ama zaten sol tıkla düşüreceğim gibi duruyor. Tak. Thrilling Tremors'a bir daha kapanacak. Ben bir daha ceza kancası alamayacağım. Bakayım. Oraya dokunmuş olurlarsa belki. Evet, dokunmuşlar. Hemen alalım. Çok güzel. Şimdi oradakileri bir kaldıralım.
Neden oradaki auraları gördüm? Güzel bir soru değil mi? Dolaba girdi. Hemen çıkışına bir daha. Çıkmadı. O zaman alışalım dolabı. Oha, ne ara çıktın lan köpek? Bak ya, oturmuş bir de buraya. Şaka mısınız siz? Tamam. Bir tane şöyle duvarın arkasına doğru. Nope. İçeri. Nope. Tamam. İyice açığa çıktı. Düşürelim o zaman. Güzel. Hemen Thrilling Tremors çalışmadan bir daha alalım. Bir daha ceza kancası bu jeneratörü patlatmak istiyorum çünkü. Ah be. Bitirdi. Herhangi bir şey çalışmadı. Okey. Ceza kancam yine çalışmadı. Bende kesin barbekü var. Tamam. Bir diğer perkim barbekü. Barbekü kilitliyorum. Aşağıdaki yanında barbekü. Okey. Bunu da kilitledik. Şimdi geriye çalışma perkimiz kaldı. Muhtemelen oyun sonu perkimiz. Bu arada aynı challenge yine devam ediyor. Eğer bu maçta oynadığım karşıma gelen 6 perkten 8 perkten 6'sını bilemezsem yine demo ya da Helen oynamak zorunda kalırım. Bir sonraki videoda ya da bir sonraki maçta. Bu maçta da kesinleşebilir çünkü bir önceki videoda öyle olmuştu biliyorsunuz. Yine öyle bir şey olursa öyle bir şey yapacağız. Şunu salladım. Değmedi lan, ne güzel dojladım. Hadi herif. Şu an yanan 3 perkin 3'ünü de bildik. O yüzden avantajlıyız. Şunu sallayacağım. Çünkü şimdi tutturmam çok daha kolay olacak. Bir taneyle sallayınca şöyle şöyle şöyle. Hangisini dodge'layacaksın ki? Bayıl. Güzel. Hemen şimdi asalım. Bundan ceza kancası almamış olabiliriz. Hepsinden ceza kancası. Birinden aldım. Şu 3 tane asılı adamdan birinden sadece ceza kancası aldım. O yüzden gidip diğerlerinden alacağım. Thrilling Tremors beni counterlıyor. Kendi perkim beni counterlıyor şu anda. Ama en azından şu soldaki jeneratöre biri dokunuyormuş. O kapanmadı. O yüzden hemen şöyle bir patlatalım. Herkes mi yakın bana? Barbekü çalışmadı yani. Barbekü çalışmadı mı? Barbekü tamam. Yakınındaymış. O yüzdenmiş. Evet, evet. Tamam. <laughs> Okey, çok dilendim. Aa, aurasını gördüm ha onun. Fark ettiniz mi? Aa, bunu değmeyeceğini biliyordum. Onu çok dibimde ve aurasını gördüm orada. Bak bir garip hissettirdi. Ama işte derin saplantı falan onlarda da saçma sapan perkler olabiliyor ya. O da kafa karıştırıyor birazcık. Zınk. Güzel. Şimdi oradaki jeneratöre hemen bir tane sallayalım şöyle. Çünkü oraya oturmuş olabilirler. Oradakileri kaldıralım. Tamam, jeneratöre oturmuşlar ilk başta. Güzel. Oo, enti. Aslında bir gözüme tuttursam mı ya onu? Barbekü'nün barbekü olduğuna falan en azından emin oluruz. Lightburn falan mı hani onu bir hani perk elemiş oluruz. 150 tane perkin arasında bir tanesi eleyince de çok bir şey elime geçmeyecek ama. Şimdi arkadaşlar barbekümüz var. Ya bu konu bence artık garantilendi ya. Bu adamlara bu kadar fazla böyle saçma sapan görüyor olamam. Her hook'tan sonra bu kadar fazla görüyor falan olamam yani. Bu saçma olur artık. Şuraya bir tane daha sallayalım. Tamam, yedirdik ona. Şöyle şimdi onun dolabına mı girecek? Girmedi.
Zınk. Çok iyi oldu bu. Michaela işte arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok bence. Şuraya da hook'a da bir tane sallayalım. Almıyor şu anda. Şimdi aldı. Şimdi gönderelim. Hemen bunu alalım. Tamam. Hop, o ona bulaştırdı. Bende bulaşma eklentisi var bu arada galiba. Bir de yani. O hook'a kadar taşıyamam. O yüzden buraya asalım Mikela'yı da. Yapacak bir şey yok. Öyle astık. Tamam. Barbekümüzü bir kez daha konfirmlemiş olduk. Şöyle gidiş yoluna doğru bir tane sal. Ay, yakında. Bu arada perklerim fena değil ha. İyi gelmiş. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. İyi dilendim. O da iyi dilendi. Ben de iyi dilendim ve kazandım buradan. Çok güzel oldu. Hemen seni de asalım. Güzel. Ceza kancam var mı? Abi çok uzakta ya. Çok uzakta kalmış kancalarım. Onu da götüremem oraya. Şuraya asalım hemen yakınımızdaki kupa. Şöyle koşu yollarına doğru. Bir tane şöyle sallasam. Şimdi atsam. Ay, biraz daha erken. Biraz daha erken atmam lazımdı. Şimdi şöyle gidiyor. Bir tane tekle tutturursam çok güzel olur. Arkadan koşuyor gördüm. Aa, yemedi. Adi herif. Bunu kırdım. Arkada bekliyor. Orada beklemem bir işine yaramaz ki. Ne yapıyorsun lan? Aa, jeneratörün dibinde beklemiş. Okey. Hasarı yedin her türlü. Sıkıntı yok. Gel bakalım. Zınk. Oyun sonu perkim var bir tane. Tekrar hatırlatıyorum. Ceza kancası acı armağanını kilitledim. Thrilling Tremors'u kilitledim. Kimden kaçıyorsun sen? Benden olmadığı kesin çünkü. Oo. Güzel fake. Ama kuş yiyeceksin şimdi. Ulan koyamadım. <laughs> Ne yapıyorsun lan? <laughs> Benim kuşumun yakınında aura gösteriyor. Kuşumun eklentim ve kafamı karıştırıyor öyle bir şey varsa. Kuşumun yakındakilerin aurasını gördüğümü hissediyorum çünkü. Evet, yine jenler kapandı. O zaman şu ortada biri var demek oluyor. Bak kuşum yine uçmaya karar verdi. Dağın üstünden. Aptal kuş. Oyun sonu perkini göremeyeceğim ama bu haksızlık. Arkadaşlar bence iki taraftan da öyle şeyler olduğu zaman ya ben iki tane bilememe hakkı istiyorum. Bu bilememek değil. Ya bu kuralı zaten ben koymadım mı? Bence kuralı öyle yapalım. Benim gerçekten bilemeyeceğim bir şeyse ve denk gelmediyse hani 8'de 6 yapmam lazım ya. Onu 7'de 5'e çekeriz. Yani var olan perkleri iki... Kedi göz! Son perk ortaya çıktı. İyi ki kör olmuşum. Güzel. Güzel, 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 güzel. Kedi göz. Kedi gözü sağ üstte yanmasaydı bilemezdim bu arada. Çünkü perki değiştirdiler bu. Eskiden FOV arttırıyordu.
Şu an bunu bu hale çevirmişler. Seni de düşürelim. Çok iyi. Morim var mı? Yokmuş. Enti. Tamam. Son perkimiz de kedi göz. Okey. Ama öyle bir şey olsaydı ve benim bilememe ihtimalim olsun, yani imkansız olsaydı. Okey. Ama mesela şu an ben oyun sonu perki olarak düşündüm ya ve bu ortaya çıkmadı ya. Oyunun sonunda kedi göz çıktığında bunu ben denememiş olduğum için bu ihtimali puan bana yazılırdı. Yani şey sayılırdı. Bilememiş sayılırdım. O zaman azaltmayı teklif etmezdim yani size. Anlatabiliyorumdur umarım. Mesela ne olabilir? Mesela az önce geçen videoda şey oldu ya. Baskın kişilik çıktı ya. Ha ben baskın kişiliği nasıl bileyim? Şeyin o doktoru o şey yapan baskın kişilik diyorum ya. Medkit kullandıkları zaman onlara bitkin yapan bir tane perk vardı ya. Bilemem onu, anladın mı? Katil olarak bilmem mümkün değil onu. Gözlemleyebileceğim bir şey değil. Ama gözlemleme ihtimalim olup ben yapamadıysam bunu sayarım. Mesela bu eklentiyi gözlemleyebiliyorum. Böyle bir eklentinin varlığından haberdar değilim ama kuşun etrafında görebiliyorum. Gözünle görmem mümkün. Ama öyle bitkin yapar, bitkin yapar. Ne yapabilirim ya? O imkansız yani. Öyle bir şey çıksa saymam. Onu söyleyeyim. Şimdi gidelim son adam bulalım. Son adam da kaçtı. Hadi bakalım. Kitlediğimiz perkleri şimdi göreceğiz. Kedi göz, Thrilling Tremors, barbekü ve şey demiştik. Bakalım görelim. Barbekü tamam, mangal piknik. 1'de 1. Kedi göz 2'de 2. Nefes kesen çarpıntı, Thrilling Tremors dediğim bu. 3'te 3. Ve ceza kaynası yankılanan acı 4'te 4. Güzel. Diğer maç şimdi 2 tane bilsem bile cezadan kurtuluyorum. Güzel. Hadi ikinci maça let's go. Hadi bakalım geçtik ikinci maça arkadaşlar. Lich alayım dedim ya. Özledim Lich oynamayı. Şöyle güzel bir Lich maçıyla başlayalım. Şimdi kaç perkimiz yanıyor? 3 tane yanıyor. Oo, 2 kırmızı eklenti gelmiş. 2 kırmızı var ya Lich'te en sevdiğim. Çok şanslıyım. Güzel. Böyle iskeletlerin falan yerden gidecek. Şeyden geçtiğim zaman şey atacak falan. Bamuzlu atacak otomatik. Güzel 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 güzel. Şimdi şuradaki çocuk nerede? Arkada bir tane vardır. Ona gidelim. Bu daha köşede. Onu yakalama imkanım daha fazla. Şöyle görmeye çalışsam. Nereye gittin? Adi herif. Ulan göremedim. Paleti kaldırmak yerine kırıyor falan filan. İyi şeyler bunlar. Ama göremedim ya. Adam nerede acaba? Nereye saklandı? 3 perk yanıyor, bir tanesi yanmıyor. Daha fazla yanmamasını tercih ederdim açıkçası. Daha fazla perkim yanmasa daha güzel olurdu. Şöyle peşine gidelim. Tamam, mesafeyi bayağı kapattık. Bayağı güzel oldu. Şimdi paleti kıracak burada. Gayet güzel. Yavaş kırıyor ama en azından paletten atlamasını da engelliyor ya. O açıdan iyi. Şöyle bir tane de top atalım. Çocuk görüş alanımızdan çıkmasın. Başka arkada birileri var. Sonra da değse güzel olurdu. Tamam, o zaman ışınlanıp uçalım. Uçalım. Bir şeyler yapalım. Selamlar. Ben geldim. Şimdi yine eli yok. Burada iskelet atsam daha iyi galiba. O nasıl değmez ya? Tamam. Oğlum dilenme.
Tamam. Paleti kırıyorum şu anda. Sen de hiçbir şey yapamıyorsun. <laughs> Çok güzel ya. Kırmızı eklentilerini seviyorum. Aha! Lehimci. Çalıştı. Güzel. Bir tane perkimiz kendi kendine çalıştı. O ne? Başka bir şey daha çalıştı. Başka bir şeyler daha da çalıştı. Ulan ne bu kadar çalıştı? Ulan belası oyun. Bir de saçma sapan böyle bir ses efektleriyle falan çalıştı. Lehimci orada bir daha çalıştı. Okey. Lehimciyi biliyoruz ama bu ne yapıyor? Sen bir kere mısın? Değilsin. Ne kadar çirkinsin lan. İğrenç bir çar. Bak bu diğerlerini bulamadım şu anda. Atlayacağım sandım mı? Çünkü ben atlayacağım sandım. O sanmamış <laughs> olabilir de. Ben sandım yani. Aa, paleti kıracağız. Aa. Dümdüz gidiyorsun. Salladım. Çok iyi. Güzel. Abi o an çok fazla perk çalıştı ya. Neyin ne olduğunu takibe dahi edemedim yani. Şimdi lehimciyi biliyoruz. Yanan perklerden... Yo, yanmayan mıydı o? Neyse, emin değilim. Aha! Obsess değişti. Bende CC kovalama var herhalde. Ya da tek atacak mıyım acaba? Şeye buna. Yo, sonsuza dek arkadaş tek atmamı sağlıyor ama aurasını görmem lazım. Ve yaralı olanı falan gösteriyor bir şey. Sinsi kovalama da olabilir bu arada. Bak alttaki perkim yine çalıştı. Niye çalıştı acaba? Onun niye çalıştığını idrak edemiyorum şu anda. Bir tane bir vuralım. Bir vurmayla falan alakalı her şey bir silinsin kafamızdan. Okey. Vurmayla alakalı hiçbir şey yok. Şuradan gidelim. Jeneratörün yapıldığını düşünüyorum çünkü. Evet de buradalarda gerçekten. Bir de buraya da vuralım vakit kazanmak için. Yine bir totem motem bir şey yanıyor arkada. Ne oluyor bilmiyorum. Top da atamıyoruz. Sen ne yapıyorsun burada? Şöyle gidiş yoluna doğru. Yer mi? Yemedi. Okey. Uçacağım eğer mesafeyi çok açıyorsa. Uçtum. Şöyle önüne geçip blokladık. Paleti tutarsam hiçbir şey yapamaz. Tuttum. Tamam, çok güzel. Düşürelim bunu da. Okey. Lehimci dışında %100 bildiğim hiçbir şey yok. Birine astığım zaman bir şeylerim çalışıyor ama neyin çalıştığını tam olarak anlayamadım. Yani bak yine çalıştı. Tamam. Bence sonsuza dek arkadaşlar.
Ama bunu %100 tescillemem için süresi de kısa. Sonsuza dek arkadaş için çok okey bir süre yani. Onun süresi bayağı kısaydı çünkü belki. Ama benim bunu %100 tescillemem için Dwight'ı görmem lazım. Ve Dwight'ı hiçbir şekilde görmüyorum. Şöyle bir tane salladım. Orada jeneratörüm yapılıyor. Aa, bu çocuk yine karşıma çıktı. Seni tünellemiş oldum ben ya. Neyse iyi oldu. Ne yapıyoruz? Lan burada palet de yok. Neye dönüyoruz biz? Tamam. Yanmayan perkimizin lehimci olduğunu tescillemiş olduk. Tamam. Geriye yananlar kaldı. Şimdi yine asacağım. Ne oluyor, vuramadım. Okey. Hasar almaya çalışıyorum ama boşuna yani. Hiçbir işe yaramayacak. Ben de sonsuza dek arkadaşlar. Ama Dwight'ı göremiyorum. Aha, Dwight'ı gördüm. Dwight dolaba falan giriyormuş arkadaşlar. Tamam, sonsuza dek arkadaşım var. Okey. Çünkü Dwight'ı görebiliyor olmam lazımdı sonsuza dek arkadaşın çalışması için. Dwight'ı görebiliyormuşum. Tamam, güzel. Trap'e bak. Aa! Trap bir şey. Lan oğlum. Eşek herif. Trap'e yakalandı orada. Sandık yedi onu. Tamam. Buradaki çocuğu göremiyorum. Şöyle arkaya doğru sallayayım. Aa, burada bir yerde duyduk. Ne yapıyorsun? Aa, arkadaşın çıktı. FF öldüreceksin kendini. Yok, bekleyeceksin oyunda köpek. Ne kadar çok çirkef insanlarsınız ya. Ne kadar çirkef insanlarsınız. Gerçekten ne kadar çirkef insanlarsınız. Kurbanların şöyle oynayışlarına bitiyorum ya. Bekleyeceksin oyunda oğlum. Ben keyfim ve kahyam ne zaman istersen seni o zaman oyundan çıkaracağım. Şu an değil. Şimdi yukarı doğru bakalım. Dwight'ı çözdük. Sonsuza dek arkadaşı kilitledim. Lehimciyi zaten kilitledim. Yani bir zahmet kilitleyeyim değil mi? Bak aşağıda bir şey oluyor aşağıdaki perklerimden birine ya. Biri iyileşince mi? Ne olunca ya o? Ne olunca yani o? Vallahi anlamıyorum onu. Heal'lanınca mı? Ne olunca yani? Aha, blokları ketekledik dışarı. Çok güzel. Devirecektin onu. Devirecektin Kanks. Alttaki perki çözemiyorum. Çıkmıyor yani. Alttaki perkin ne oldu? Çıkmıyor. Bulamıyorum. Bir daha asalım. Şöyle bir Dwight'ı görelim. Dwight da nasıl bir köpekse dolaplarda saklanıyor. Yemin ederim oyun boyunca. Göstermemek için aurasını dolaplarda geziyor. Belli yani. Şu arkayı kontrol edelim şunla. Uçuma geldi mi? Gelmemiş. Orada yoklar. Buraya bakalım. Burada yok kimse. Şu arkaya uçmaya çalışalım o zaman. Gelsin hadi skill. Güzel.
Dwighty boy ya. Dwight saklana saklana bir hal oldu yemin ederim. Sen ne yapıyorsun? Hani bu işe yarayabilir mi? Mantıklı geliyor mu sana bunun işe yaraması? Zınk. Bayıldım kan. Oh! Nasıl ya? İçinden geçti be resmen. Gayet de düzgün atmıştım yani. Bunun yaşanması saçmalık. <laughs> Eli görünce vazgeçti bunda oynamaktan. Tamam. Dwight. Adi Dwight. Ulan adi Dwight. Senin oğlum bu sefer açıktasın. Bu sefer senin üstüne uçacağım. Bekle bekle. Bekle oğlum bekle, geliyorum. Dolaba giremeyeceksin bu sefer, bekle. Aha sıçtım kafana şimdi. Şimdi sıçtım çarkına. Bu perki bana konfirmleyeceksin Dwight. Ya buraya. Ya buraya kesinlikle konfirmleyeceksin bana perki. Aferin. Heh, konfirmle ya şöyle güzel. Arkadaşlar bak bir şey oluyor ya. Ne bu ya? Karakterim gülmeye falan başlıyor. Bir perk çalışmaya başlıyor. Değişik bir ses efekti geliyor. Bilmediğim bir perk bu arada. Ben böyle perk bilmiyorum. Niye gülüyorum ki? Ne yani bu? Ne bu ki? Bildiğim bir perk değil. Yeni perklerden bir tanesi bu. Böyle, yani eski değil. Böyle perk yok çünkü benim literatürümde. Zaten aptal mısın çocuğum? Sen aptal mısın çocuğum yavrum evladım ha? Aa bitmiyor mu lan oğlum? Ölü artık lan. O zaman şöyle blokladım ki. No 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 no. Decisive atacak mısın? Atamayacaksın. Senden harika bir oyuncu olacak. O kadar saklandın. He? Köpek Dwight. Ne oldu? Ne oldu köpek Dwight? Ne oldu oğlum? Senin kemiklerini diğer köpek arkadaşlarına vereceğim. Şöyle kemiklerini çıkardık. Bütün köpek arkadaşlarına paylaştıracağım. Hiç merak etme. Tamam. Bu da öldü. Şöyle şu tarafa doğru bakalım. Burada kimse yok. Şöyle kulübeye doğru sallamak istiyorum. Şimdi bunlar bütün map'te saklanır. Ben size diyeyim bak. Bak ne bu perk? Rastgele birilerinin aurasını mağarasını mı görüyorum? Bir şey mi? Ne oluyor? Biriyle bakıştığım zaman mı ne oluyor abi? Çok merak ettim ya. Kodumun perki ne ya? Öyle perk yok bende çünkü. Yok. Benim bilgi dağarcığımın içinde yok. Aşağıdan geçsin birazcık. Kafasına zıplayacağım. Sen o kadar zeki misin? Sen büyüdün de o kadar zeki mi oldun? Oo. Çok iyi taktik kafası yaptın. Ne oluyor? FPS'im düşüyor. Çirkinliğinle yine FPS'imi düşürdün. Ne oluyor? Seni asalım şöyle.
Bak Obsess değişti yine. Ve abi aşağıdaki perk neye göre çalışıyor? Bir şey söyleyeyim mi? Adamla bakıştığım zaman çalışmıyorsa, bak adamla bakıştığımda çalışmıyorsa hiçbir şey bilmiyorum. Perk hakkında en ufak fikrim yok. Ama adamla bakıştığım zaman çalışıyor. Buna eminim. Seni öldüreceğim. Çünkü oyunu satma girişiminde bulundun. Arkadaşın çay almaya gittiği için şu anda burada oyun oynamaya devam ediyorsun. Bak yine. Bak yine perk yanıyor. Bir şey söyleyeceğim. Small game. Diyor. Small game değil. Abi ne ya bu? Vallahi ne olduğunu çok merak ediyorum. Bilenler şu anda chatte bildi zaten ama yorumlarda. Ben bilemedim. Double hit. Üçüncü hit. Sen de onu koru. Gel gel, sen de onu koru. Sana da geldim. Ne istiyorsunuz? Sana mı? Tamam. İkinize de mori. İlk önce sana. Ona özel morim var. Gerçi ona özel morim yok ki. Öyle bir şey yok. Obsess sadece. Obsess özel mori yok ki. Çok merak ettim ne olduğunu ya. Neyse, kilitlediğimiz perkler belli. Sonuncu perk'i kilitleyemiyorum. Small game diye sallıyorum sadece şu anda öyle. Havada kalmasın diye sırf. Ben senin de sizin bütün kemiklerinizi diğer kurbanlara yedireceğim. Merak etmeyin. Ama her yer iskelet oldu yemin ederim. Dur abi, çok çok meraklıyım. Ne olduğunu bilmiyorum. Small game de değil ha. Ben tamamen salladım yani. Ne diyor? Play the game, make a gen. Ne diyor, bana demiyor herhalde ya. Ben jeneratör yapmayacağım sonuçta. Bakalım ne? Sarsan güç kim ya? Yüksekten düştükten sonra atılan mesafeni... Ya yürü git ya. Bu böyle, bu muymuş? Bu muymuş? Püh. Allah kahretsin. Son sıradaki arkadaşı kilitlemiştik, doğru. Lehimci kilitlemiştik, doğru. <gasps> Lan bu maç kandırıkçıyı denemedim. Allah kahretsin, her maç denedim, bunu denemedim. Bu bana yazar. Bu bana yazar. Bunların ikisi bana yazar da zaten iki tane perk bilmemekte sıkıntı yok. Çünkü 4, 6, 8'de 6 yapmış olduk. O yüzden sıkıntı yok. Lan bunu bilemezdim de bunu denemeliydim ya. O bir tanesini salladık bak, orada gitti, arada kaynadı. Şuna çok fokuslandığım için kaynadı. Bilenler var mı bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsın. Sarsan gücü bilebildiyseniz helal olsun. Öyle bir ben güldüğünü karakteri falan bilmiyorum. Neyse. Okey. Gayet güzeldi arkadaşlar. Ve bir serinin de böylelikle sonuna geldik. Bir daha kaos karmaşası gelene kadar umarım keyif almışsınızdır izlerken. Ben çok keyif aldım. Beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.